Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan açılarla ilgili kendi yazmış olduğum testi çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz yukarıdaki şekilde A, B, C noktaları doğrusaldır. Arkadaşlar yani burası doğru açıdır demek istemiş. BK ile BM dik demiş. Hemen yazalım arkadaşlar. BK ışını bu. BM ışını bu. Demek ki şurada ne varmış? 90 derece varmış. Dik dediğine göre. BL ile BC dik. BL ile BC. O zaman ne yapalım? Şurayı da birazcık büyük yapalım. Şurası da neymiş? Dik açıymış. Olduğuna göre diye aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? CBM ile hemen bakalım. CBM yani şu açı ile MBL yani bu açı tümler açılardır. Evet arkadaşlar, 90 derecedir toplamı. Onun için tümler açılardır. KBL ile KBL yani bu açı arkadaşlar. LBM yani bu açı tümler açılardır. Evet arkadaşlar, bunu zaten dik olduğunu söylemiştim. ABK yani şu açı arkadaşlar ile KBL yani bu açı arkadaşlar tümler açılardır demiş. Bu da doğrudur. ABK ile ABK yani şu açı LBC yani şu açı arkadaşlar bütünler açılardır demiş. Şimdi burada arkadaşlar ABL ile olması gerekiyordu. Burada bakın bütünler demek 180'e tamamlayan. Burada KBL kadar bir boşluk var. Yani 180 dereceden eksiklik var. Burada ne yapmıştır arkadaşlar? Yanlış yapılmıştır. İkinci sorumuz yukarıdaki şekilde CEF ve AED doğruları doğrusal noktalardır. Yani arkadaşlar AED yani bu bir doğruymuş 180 derece. CEF o da doğruymuş 180 dereceymiş. Yukarıdaki şekilde noktalardır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi burada arkadaşlar şöyle biraz küçültelim. Evet. Evet. DEF 105 derecedir demiş. Önce bunun üzerinde birazcık işlem yapalım arkadaşlar. Nasıl yapabiliriz? Burası 75 ise burası doğrusalsa 90 ise buraya kaç kalır? 15 kalır. 75 ile 15 toplarsak ne olur? 90 olur. Bu ikisi doğruysa arkadaşlar burası ters açıdır. Burası kaç derece yapar? 75 derece yapar. DEF 105 derecedir demiş. DEF yani şurası arkadaşlar. Burası 75 ise buraya kaç kalacaktır? 105 kalacaktır. Bu doğru. Yanlış arıyoruz. BEC ile CED komşu tümler açılardır. BEC ile CED bakın 15 ile 75. Evet, hem komşu hem tümler açılardır. CED açısı CED yani bu açı AEF açısı AEF açısıyla eşittir demiş ölçüleri arkadaşlar. Başında ya S yazar ya M yazar ölçü olarak. AEB ile AEB yani 90 derece ile CED CED komşu açılardır demiş. Komşu değil arkadaşlar. Arada ne var? Boşluk var. D şıkkında hata yapılmıştır. Üçüncü sorumuz aşağıdaki şekilde AOC noktaları doğrusal, OB ile AC doğrusu diktir demiş. Şimdi bakın burada dikkat edin. Diklik hangisi dik? Şimdi OB ile AC. Şimdi burası dikse arkadaşlar, yani burası 90 derece gibi düşüneceksiniz. Yani dikse burası 43 ise 90'dan 43'ü çıkarsak kaç kalır? 47 kalır. Aynı şekilde bu taraf da 90 derece. 47 ile 15'i toplayın arkadaşlar. Şimdi şu eksik açıları bulalım, ona göre yorum yapalım. 5, 7 daha 12, 4, 1 daha 5, bir de elde 6, 62. 90 dereceden 62'yi çıkarıyorum. 10'dan 2 çıktı. 8. Burada ne kaldı arkadaşlar? 8 kaldı. 8'den 6 çıktı 2. Şu açımızda 28 derece. Şimdi buna göre yorum yapacağız. DOB ile DOB yani bu açı arkadaşlar. EOF yani 28. 47 ile 28 arasındaki fark diyor arkadaşlar. Neye eşitmiş? Arasındaki fark FOC'nin ölçüsüne eşit. FOC yani 15 derece eşit diyor. Bakalım 17'den 8 çıkarsa kaç kalır? 9 kalır arkadaşlar. Burada kaç kaldı? 3 kaldı. 3'ten 2 çıkarsa 1. 19 derece bulduk ama burada kaç derece diyor? 15 derece. Yanlış olan bu. Diğerlerine de bakalım arkadaşlar. EOF açısının ölçüsü. EOF açısının ölçüsünün bütünler açısı yani 28'i bütünler yani 180'e tamamlayan. 180'den 28'i çıkarın. 10'dan 8 çıktı 2. 7'den 2 çıktı 5, 152. Bakın doğru bir bilgidir. BOE ile BOE yani 47 derece ile AOD yani 43 derece tümler açılardır. Evet tümlerdir. Komşu değildir ama tümlerdir. Toplamı 90 derecedir. AOD açısı ile EOC açısı eş açılardır. Bakın 28 ile 15'i toplarsanız ne yapar? 43 yapar. 43'e 43 eş açılardır. Yani ölçüleri eşittir. Yanlış olan bilgi A şıkkımız. Evet, dördüncü sorumuz aşağıdaki bilgilerden hangisi doğrudur diyor. Tümler iki açının toplamı 180 derecedir. Hayır arkadaşlar, tümler açıların toplamı nedir? 90 derecedir. Bu yanlış. Bütünler iki açının toplamı 90 derecedir. Bu sefer de burası yanlış. 180 derecedir. 20'nin bütünleri 180 eksi 20 ile hesaplanır. Bakın bu doğru arkadaşlar. Bütünlerde neydi? İkisinin toplamı 180 yapıyordu. Burada hata, yani burası doğrudur. Şunlar hatalı. 40 derecenin tümleri. Tümlerde kaçtan çıkarıyorduk? 90 dereceden çıkarıyorduk. Bu da yanlıştır. Bize neyi soruyordu? Doğruyu soruyordu. Doğru cevabımız C şıkkı.
Beşinci sorumuz ölçüleri toplamı 90 derece olan iki açıya nokta nokta açılar. Ölçüleri toplamı 180 olan iki açıya nokta nokta açılar denir. Yukarıdaki boşlukta aşağıdakilerden hangisi yazılırsa cümle doğru olur demiş. Şimdi arkadaşlar ölçüleri toplamı 90 ise neydi? Tümler. Bunu eğer unutuyorsanız arkadaşlar dik açının sembolü şu terste bakın 90 derece dik açı ya. Tümlerde bakın T harfi. Yani buradan bağlantı kurabilirsiniz. 180 derecede yani 90 ile 180'i kıyaslarsak 180 daha büyüktür. Yani nedir? Bütünler. Yani büyük bütünler ikisi de B ile başlıyor. O şekilde kodlama yapabilirsiniz. Tümler bütünler doğru cevabımız C şıkkı. Evet. Altıncı sorumuz 15 derecenin tümleri A, 40 derecenin bütünleri B, 120 derecenin ters açısı C'dir demiş. Yukarıda verilen ifadelere göre A, B, C yerine aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Tümler neydi? 90'a tamamlayandı. 90'dan 15'i çıkartırsak arkadaşlar A'yı buluruz. 10'u çıkarsak 80, 75. Şimdi A'nın değeri 75'miş. Bu, bu ve bu olabilir. C gitti. 40'ın bütünleri kaçtan çıkarıyoruz? 180'den çıkarıyoruz. O da ne yapar? 140 yapar arkadaşlar. Bu da gitti. 120'nin ters açısı. Ters açı nedir? İkisi birbiriyle aynıdır. 120'dir. 75, 140 ve 120. 75, 140 ve 120. Doğru cevabımız A şıkkı. Yedinci sorumuz yukarıdaki şekilde hangi iki açı komşu açı değildir demiş. Komşu olması için neydi? Birer kollarının ortak olması gerekiyordu. AOB, AOB ile BOC, bakın şu ikisi ne? Komşu açı. Bu doğru. BOC ile BOC ile COD, yani bu iki açı komşu. Birer OC ortak kolları var. AOC ile AOC yani şu açıyla arkadaşlar. COD, COD yani şu açı bakın. Ortak kolları OC var. Doğru. AOB şu açı arkadaşlar. DOC, DOC de bu açı. Bakın arada ne var? Ortak kol yok. Onun için bunlar komşu değildir. Doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Yukarıda verilen şekilde hangi iki açı ters açılardır? Ters açı neydi arkadaşlar? Yönleri birbirine ters ama ölçüleri birbirine eşitti. LTM, LTM yani şu açı ile KTL, KTL yani bu açı. Bunlar nedir arkadaşlar? Bütünlerdir. Ters değildir. MTL, MTL yani bu açı arkadaşlar. KTN, KTN bu açı. Bakın bunlar nedir? Ters açılardır. KTM, KTM, KTM şu doğru açı arkadaşlar. İle LTM, LTM bunlar değildir. Zaten doğruyu bulduk. MTN, MTN yani şu açıyla arkadaşlar. NTK, NTK bu açı. Bunlar da nedir? Bütünler açılardır. Doğru cevabımız B şıkkı.
Evet, 9. sorumuz yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur demiş. Bakalım arkadaşlar. Bir açının kolları ışındır. Evet, iki ışının birleşmesinden oluşur diye yorum yapıyoruz zaten. Ters açıların toplamı 180 derecedir. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Komşu ve bütünler açılar 180 derece. Ters açılar 180 değildir. Bir açı ile tümlerinin toplamı 90 derecedir. Bakın bu da doğru bir bilgi. Tümlerde neydi? 90 dereceydi. Bir açının ölçüsü 20 derece ise tümleri neydi? 90'a tamamlayandı. Kaçtır? 70'tir. Burada kaç yazmış? 160'tır. Bu da yanlış. Şimdi doğru cevabımız ne? 1 ve 3. Doğru cevabımız B şıkkı. 10. sorumuz aşağıdaki tabloda bir açının tümleri ve bütünleri sırasıyla verilmiştir. Hangisinde hata yapılmıştır? Şimdi 45 derece tümler neydi? 90'a tamamlayacağız arkadaşlar. Üstüne yazalım. Bütünlerde de 180'e tamamlayacağız. 45, 45 daha 90 bu doğru. 45 ile 135'i toplarsak 180 bu da doğru. 50, 40 ile toplarsam 90 doğru. 50 130 ile toplarsam 180 doğru. Ya çıkararak gidin ya toplayarak gidin arkadaşlar. 45 ile 25'i toplarsam 90 yapar. Yani pardon 45 değil burası 65. 60, 20 daha 80, 10 daha 90 yapar. 65 ile 115'i toplarsak arkadaşlar 180 yapar. Bu da doğru. 27 ile 63'ü toplarsak 90 yapar. Bu doğru. Ama 27 ile 163'ü toplarsanız 190 yapar arkadaşlar. Yani bu yanlıştır. Evet, 11. sorumuz 70 derecenin tümleri ve bütünleri sırasıyla kaç derecedir demiş. Tümler neydi arkadaşlar? Tümler 90'a tamamlayan yani 20 olacak. Şimdi şu 3 olabilir. Bu gitti. Bütünler neydi? 180'e tamamlayan. O da kaç dereceydi arkadaşlar? 180 olması için 110 olması gerekir. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet, son sorumuz 140 derecenin bütünleri 78 derecenin tümlerinden kaç derece fazladır demiş. Şimdi 140 derecenin bütünleri yani 140'ı 180'e tamamlayan açı nedir? 40 derecedir. 78 derecenin tümleri yani 90'a tamamlıyor. Ne olur arkadaşlar? 12 derece olur. Diyor ki bize 40 derece 12 dereceden ne kadar fazladır? Fazlayı nasıl buluyorduk? Çıkartarak. 10'dan 2 çıktı, 8 kaldı. Burada 3 kaldı. 3'ten 1 çıktı, 2 kaldı. Doğru cevabımız 28 derece yani C şıkkı. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle 6. sınıf konular içerisinde yer alan konulardan açılarla ilgili kendi yazmış olduğum testi çözdük. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere.